Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar şöyle challenge yapacağız. Hangi karakter bizi öldürürse o karakteri alacağız arkadaşlar. Bir de size bir tane bir şey göstermek istiyorum.
They say she's too wrapped up in herself.
Arkadaşlar Emz'in şeyi telefonunun içinde şey var.
Hashtag haters. You are so bad.
Bir dakika arkadaşlar.
Oh my god. They say she's too wrapped up in herself.
Emz'in telefonun içinde Poco'nun resmi var arkadaşlar.
Hashtag haters.
Gördünüz mü bilmiyorum ama
I'm only here for the trip.
Gör, görmüşsünüzdür arkadaşlar, ben gördüm. Şimdi biz oyuna hmm, bu oyla başlayalım. Hadi. İnşallah birinci oluruz. Arkadaşlar bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi ben onu aldım. Hop, hadi hadi. Ya Dynamike mı öldürdü beni? Herhalde Dynamike öldürdü. Ya o birinci olurum dedim arkadaşlar inşallah. Sonuncu oldum. <laughs> Dynamike'la da hiç oynamayı beceremem. İnşallah oynayabilirim. Bu arada bu benim bu kanaldaki ilk Brawl Stars'ım. Arkadaşlar bu hesapta ben önceden oynadığım için böyle kupası falan yüksek. Ama yeni hesap da açmayı düşünüyorum. Ya oynamıyorum ben. Tövbe, bu ne ya arkadaşlar. İki Gale'ım var. Kesin birinci olmayacağım. Kesin sonuncu olacağım. İlk iki maç mıdır, üç maç mıdır? Çok kötü geçti. Şunu alalım da bari. Hayır ya, o çok güçlü. Hayır, yanlış gittim. O öldürdüm. Kaç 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 kaç. Öldüm ben. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar ben de o karakterden olmadığı için tekrar aynı bölümü oynuyorum. Tekrar aynı karakterle oynuyorum.
Birinci olursam da aynı şekilde olacak. Tekrar aynı karakter. İnternet gitti. Ha, geldi. Ya. O da bende yok arkadaşlar. Hiçbir şey yok bende zaten. Bunda arkadaşlar birinci olacağım. Tabii yükü çok olan biri olmazsa. Birinci olmaya kararlıyım, kesin birinci olacağım. Bu beni gördü, gelecek kesin. Burada saklana saklana bir şey. Arkadaş olalım, biz aynıyız. Hayır. Olamaz. Hayır, ben birinci olacaktım. Spike'lar. Ben kararlıydım birinci olmaya. Bir dakika ya, onu beni nasıl öldürdü? Tamam, Tara'yla oynayacağım. Hmm, ya sinirlerim bozuldu arkadaşlar. Ya nasıl olur? Hiçbir karakter de açık değil ki. Bir de yok galiba. Ben onu...
Sırf var ya. Onun arkadaş oldum ya. Sırf onun için vurulmadım biliyor musun?
Rosa is my name, botany's my game.
Bunun da çiçeği var.
Rosa is my name, botany's my game.
Arkadaşlar video on dakika olunca kapatacağım.
Time to take care of the weeds.
Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sence arkadaşlar El Primo mu iyidir, güçlüdür bu mu? Bence El Primo. Hep de bu Sprout'lar arkadaş alıyor. Bitkiyiz ya. Sen bana vurmaya mı çalışıyorsun? Sen beni öldürmeye çalışıyorsun.
Oh, bother.
Bak kızdım ha.
Bloomin' heck!
Hayır.
Leave me alone.
Hayır, hayır. Yapmayın Allah aşkına yapmayın. Biz seninle arkadaş olduk.
Bloomin' heck!
İnşallah ölürsün de görürsün gününü. Ölürsen görürsün sen. Bakalım ölecek mi şuraya gelsin. Ben şöyle kaçayım aranızdan. Görüşürüz. Hadi. Canımız inşallah sıkılmamıştır. Ya ne oldu? Ha buna basacaktık. <laughs> Ya iki saattir yanlış tuşa basıyorum. Ee, arkadaşlar ben de beni herhalde Tara öldürmüştü. Bizden Tara'yla oynayacağız.
Rosa is my name, botany's my game.
Arkadaşlar bu son maçımız. Çünkü on dakika olunca bitirecektim. Bu gerçek değilmiş. Bu da gerçek değil. Aa, ger o gerçekmiş. Gerçek değil sandım. <laughs> Gördünüz mü arkadaşlar işte. İlk önce işi, gerçek olmayanı gönderdiler. Sonra gerçeğini gönderdi. Öldü. <laughs> Leon bizi kandırmaya çalıştı ama yapamadı. on dakika oldu ama maç bitmeden kapatamam. Görüşürüz. <laughs> Ya niye ben bunu... Sinirim bozuldu arkadaşlar. Görüşürüz. Kanala abone olmayı ve like beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ama kesin abone olun arkadaşlar.